Yaşamımıza dönüp baktığımızda birçok zorlanmamızın, birçok ruhsal problemimizin, birçok terapi ihtiyacı içinde olduğumuz durumun aslında kökenlerinin, sonuçlarının ta çocukluk dönemine kadar dayandığını, bağlantılarının çocukluk döneminde olduğunu görüyoruz. O halde çocukluk döneminin ne kadar önemli olduğunu, bizim yaşam seyrimizde, bizim nasıl bir insan olacağımıza, yaşamda nasıl ilerleyeceğimize, yaşamda karşılaşacağımız güçlüklere nasıl reaksiyon göstereceğimizde, zorlukları nasıl yeneceğimizde çok önemli bir temel oluşturmaktadır. Çocukluk dönemindeki yapılan ebeveynler tarafından, elbette ki çevresi tarafından yapılan yanlışlıklar, yetiştirme tutumlarındaki bozukluklar, yetişme tutumlarındaki e, tutarsızlıklar, bunların hepsi çocuğun benliğinde yer etmekte, çocuğun bu yaşamdaki konumlanışını e, değiştirmekte ve gelecekte birçok ruhsal sorunun, ruhsal hastalıkların da temelini oluşturmaktadır. O halde dönelim bu çocukluk dönemine. Çocukluk döneminde ebeveynlerin çok sıklıkla yaptığı hatalar vardır. Öncelikle çocuklarına tutunan annelerden bahsetmek istiyorum. Adeta çocuklarına yapışırlar. Aslında çocuklarının kendilerine yapıştığını, ayrışmadığını söylerler ama anne öyle bir ortam hazırlar ki, çünkü anne kendi annesiyle ayrımlaşamadığı için, bağlanma problemini halledemediği için farkında olmadan bilinç dışı bir şekilde çocuğuna tutunur. Ve çocuğunun bireyselleşmesi, çocuğunun ondan ayrılması, ayrı bir kimlik geliştirmesi adeta anne için bir risk oluşturur. Ve e, bu riskten kaynaklı, annenin kendi korku, kendi kaygılarından kaynaklı bu çocuğa çok fazla korunaklı bir yapı oluşturması, çocuğa çok fazla tutunması, çocuğun bir aşamadan sonra annenin beklentileriyle kendi beklentilerini ayrıştıramamasına sebep olmakta. Annenin tercihleriyle kendi tercihlerini ayrıştıramamasına sebep olmakta. Ve öyle bir noktaya doğru ilerlemekte ki bazen anne babalar kendi yaşamda halledemediği, başaramadığı birçok meseleyi, birçok konuyu çocuklarına miras olarak bırakırlar, havale ederler adeta. Çocuklar bağımsız bireylerdir ve başka bir yaşam sürmek üzere bu dünyaya gelmişlerdir. Anne babanın yarım bıraktığı meseleleri tamamlamak zorunda değiller. Anne babanın bu tamamlanma beklentisi, bu tamamlanma güdüsüne ortak olmak zorunda değiller. Onlar kendi yaşamlarını kuracaklar ve onlar kendi yaşamlarında ilerleyecekler. Dolayısıyla anne babaların yaptığı en büyük şeylerden bir tanesi dış dünyanın çok fazla tehlikeli olduğu, risklerle dolu olduğu duygusu vererek çocuktaki kaygı düzeyini yükseltmek. Çocukluk döneminde çocuklara Benliklerine yerleştirilen bu kaygı, korku güdüleri ömür boyu onların yaşamlarını e, belirlemeye devam eder. elli altmışlı yaşlara geldiklerinde verdikleri kararların hepsinin temelinde bir güvensizlik, bir korku, bir endişe hali kendini göstermeye devam etmektedir. Anksiyeteli, çok fazla yaygın anksiyete bozukluğu olan, depresyona yatkın olan çocukların büyük bölümünün ebeveynler tarafından aslında bu çocukluk döneminde onlara sürekli kaygı, korku, dış dünyanın tehdit edici, dış dünyanın tehlikeli olduğu şeklinde bir takım e, düşüncelerin sürekli empoze edildiği, aktarıldığı e, bilinmektedir. Şimdi çocuğun en çok neye ihtiyacı var? Ona bakalım. Çocuk bir defa koşulsuz olarak sevgi göster- görmek ister. Sevildiğini, güven içinde olduğunu hissetmek ister. Sevgiyi koşula bağlamak en büyük hatalardan bir tanesidir. Sen uslu durursan, sen akıllı olursan, sen benim istediğim şeyleri yaparsan ancak ben seni severim gibi koşullara bağlamak, şu kadar notu alırsan ancak seni severim, ee, şöyle davranırsan, şöyle bir insan olursan ancak seni severim gibi cümleler çok tehlikeli cümleler. Çocuk ne olursa olsun, başarılı da olsa, başarısız da olsa, doğru da yapsa, yanlış da yapsa bu sevginin hak edilmiş bir sevgi olduğunu, bunun garanti olduğunu bilmek ister. Güven duygusu içinde olduğunu bilmek ister. Çocuğun her başarısızlığını, her yaptığı yanlışlığı sürekli yüzüne vurarak, sürekli aşağılayarak, sürekli onu küçümseyerek, işte sen böyle birisin, sen yapamazsın, sen nasıl çocuksun şeklinde sürekli bu telkinlerde bulunmak çocukta güven duygusunu yerle bir eder. Ve gelecekte kendine güvenemediği için sürekli danışacak, sürekli fikir alacak, sürekli karar veremeyecek bir durumda bulabilir ileri yaşlarda kendisini. Şimdi siz kendi yaşamında düşünün. Kendi yaşamınıza şöyle bir bakın. Çocukluğunuzda anne babanızın size en fazla sık sık tekrarladığı cümleler nelerdir? Böyle kafanızın içinde dönüp dolaşır o cümleler. Ve o cümleler o kadar yer eder ki bazen güvensizliğinizin, bazen çok kaygılı oluşunuzun, bazen de her şey yerindeyken bile mutlu olamayışınızın belki de temelinde o sürekli tekrarlanan cümleler yatmaktadır. Ve insanlarda bir takım şemaların oluşmasına sebep olur. Bu sık sık tekrarlanan cümleler anne babalar tarafından çocuğun kendisini dünyada böyle konumlandırmasına sebep olabilir. Aa, ben zaten yetersizim, ben yapamam. Birçok insanın temel dürtüsü yetersizlik, yapamama, başaramama. Çok başarılı olsa bile başaramama, yapamama korkusu içinde kendisini bulabilir. Ya da sürekli endişelenmek, her şey doğru giderken bile, Hiçbir problem yokken bile endişelenmek, sürekli endişe hali içinde olmak, sürekli güvenememek, güvensizlik duygusu içinde olmak, sürekli kendisinden kuşku duymak, dış dünyadan kuşku duymak, bunların hepsinin temeline baktığınızda anne babaların yaptığı o yanlış söylemlerin çocuğun kafasına oluşturduğu şematik bir e, durumla alakalı olduğunu maalesef görmekteyiz. Evet, o halde e, çocuklarda öncelikle güven duygusu, sevgi duygusunun temel olduğunu bileceğiz. Ve bu temelin üzerine çocuk kendini tanımaya, bireysel olmaya e, fırsat verilmesini ister. Onun bireyselliğini desteklemek, onun yeteneklerini keşfetmesini sağlamak, onun hata yapmasını ve bu hataların sonucunu görmesini sağlamak, onun hatalarını sürekli yüzüne vurarak onda güvensizlik yaratmak değil, onun bu hatalar neticesinde yaşamı keşfetmesine, dünyayı daha iyi, kendini daha iyi tanımasına yardımcı olmak en büyük yapacağınız iyiliktir. Anne babaların yaptığı en büyük hatalardan bir tanesi çocuğu yarış atı haline getirmek. Sürekli başarı odaklı, sürekli başarmak zorundasın, sürekli e, diğer çocukları, rakiplerini geçmek zorundasın. Aslında baktığımızda bu bazen anne babanın yarışı olduğunu görüyoruz. Anne babaların, ebeveynlerin diğer ebeveynler arasındaki bu yarışı çocuk üzerinden sürdürmeleri çocukta da sürekli bir kaygı, sürekli bir korku halinin oluşmasına sebep olmaktadır. Sınav kaygısının, sınav korkusunun, okul korkusunun, başarılı olamama korkusunun altında kesinlikle bu temel güdüler, bu temel yaklaşım yatmaktadır. Elbette anne babalar çocuğun iyiliği için çabalamakta. Çocuğun iyiliği için, çocuğun iyi yetişmesi için, çocuğun mutlu olması için çabalamakta. Ama öyle bariz, öyle majör hatalar yapmaktalar ki o çocuğun iyiliği için yaptığı birçok şey çocuğun kaderini olumsuz etkilemekte, çocuğun mutsuz olmasına yol açmakta, çocuğun bireysel gelişimini tamamlayamamasına, yanlış sürdürmesine sebep olmaktadır. Evet, çocuk belli bir yerde sürekli anne babanın kontrolü altında, sürekli anne babasından bir şey öğrenecek ve çocuk ailenin yansıması. Ailede olup biten her ne varsa, ailede olup biten travmalar, kavgalar, gürültüler, sıkıntıların hepsinin çocuğun etkile, etkilenmemesi, çocuğun bunları yaşamında bir yere oturtmaması mümkün değildir. Bazen ailelerde ruhsal hastalığı olan, zihinsel geriliği olan, otizmi olan ya da başka bir engeli olan çocuklar olur. Ve anne babanın dikkati, ailedekilerin daha çok dikkati bu çocuk üzerine yoğunlaştığı için diğer çocukları ihmal etme riski çok fazla yüksektir. Ve diğer çocuklar e, kendini düşünür. Çocuk ben merkezcidir, kendisinden yola çıkar. E, o çocuğa neden o kadar zaman ayrıldığını, ona ilginin neden kaydığını çok fazla düşünmek istemez. Çocuk kendisinden kendisinin reddedildiğini, istenmediğini, sevilmediği gibi bilinç dışında bazı şablonlar, bazı şemalar geliştirir. Ve bu yaşamı boyunca böyle bir şema geliştiği zaman da işte çocuk sürekli yaşamda diğer insanların onayını alma peşinde koşmaya başlar. Sürekli diğer insanların sevgisini kazanmak, diğer insanların gözünde iyi olmak için çabalayıp durur. O içsel huzursuzluğunu, içsel güvensizliğini, içsel mutsuzluğunu dış dünyada aramaya başlar ve bu da telafisi çok fazla mümkün olan bir şey değildir. Çünkü hiçbir zaman tam olarak tatmin olamaz. Asıl çocuğun bu konudaki güveni, bu konudaki duygusunu tatmin edecek olan ilk bu yaşamda iletişimde bulunduğu, ilk etkileşimde bulunduğu anne, babası, ona bakım verenler, yakın aile içindeki insanlar. Çocuğun üç tane ebeveyni vardır. Annesi, babası ve de aile içinde kimler yaşıyorsa onlar arasındaki ilişki, onlar arasındaki iletişim. Onlar arasındaki iletişim dili çocuk için çocuğun anne babasının yaklaşımı kadar da son derece önemlidir. Peki modellere baktığımızda çok fazla aile modeli görmekteyiz. Elbette ki aileler kendi yaşamlarında ve de önceki kuşaklardan devraldıkları travmaları bilinçli olmadan da yaşamlarında devam ettirmeye çalışırlar. Ve farkında olmadan önceki kuşaktan devraldıkları bitmemiş meseleleri, travmatik yaşantıları sürekli anlata anlata onların içindeki o duygu yüklemeleriyle kendi çocuğuna aktarırlar. Ve çocuk hiç tanımadığı, bazen farkında olmadığı, bilmediği bu bir iki kuşak öncesindeki e, aile üyelerinin travmatik yaşantılarının oluşturduğu o duyguyu, o hissi kendi üzerinde, omuzunda yaşamı boyunca taşımaya devam eder. Ta ki işte karşımıza gelip terapi görüp bunun ayrıntılarını, analizini yapıp bu duygudan kurtulana dek. Evet, anneler bazen o kadar çok kendini acındırırlar, o kadar çok çocuğa duygu yüklerler ki, bazen yanlış duygular yüklerler ki çocuk suçluluk duygusu içinde yetişen bir birey haline gelir. Çocuğa suçlamak sürekli, çocuğu aşağılamak, çocuğa işte bak senin yüzünden hasta oldum, senin yüzünden bu haldeyiz gibi sık tekrarlanan cümleler çocuğun kafasına yer eder ve gerçekten de çocuk kendisi yüzünden ailedeki her olumsuzluğun, başlarına gelecek her kötülüğün sebebinin kendisi olduğunu düşünmeye başlar.
Ve bu suçluluk duygusu çocuğun yaşamı boyunca bütün ilişkilerine yansır. Çocuğun ileride mutsuz, kaygılı, suçluluk duyguları içinde ve de depresif, kendi içine kapanık bir insan olmasına yol açar bütün bu yaklaşımlar. Peki otoriter ailelerden bahsederiz. Her şeyi kontrol etmek isteyen aileler. Çocuk adeta çocuğa nefes aldırmayan, çocuğun her hareketini kontrol eden, ne yapması gerektiğini sürekli ona telkin eden ve onlara sormadan hareket edemeyen çocuklar. Otoriter ailelerin yaptığı şey çocukların gelişimini durdurmak, çocukların bağımsızlığını öldürmek. Çocuk sürekli direktif almaya alışmış, sürekli direktifle hareket eder bir hale gelmeye başlamıştır. Ve bu çocuk büyüdüğünde gelecekte amirlerinin direktifini bekler, bir şeye karar vermekte güç, güçlük yaşar ve sürekli ona ne yapması gerektiğini söyleyen birilerini arar durur. Sürekli öneri ister. Kendi başına karar veremez, kendi başına hareket edemez ve otonomisini gerçekleştiremez. Otoriter ailelerde büyüyen çocuklar. Oysa otoriter aileler daha çok kaygılı aileler, dış dünyanın tehlikeli olduğunu, muntazam çocuk yetiştirmek istediklerini, adeta faunus içinde çocuk yetiştirmek istediklerini, o çocuğun her şeyini kontrol etmek istediklerini e, ifade eden aileler. Ama çocuğun bireysel kimliğinin geliştirmesindeki en büyük de engeldir. Bu otoriter ebeveyn tutumu. Onun tam zıttına gelirsek bu sefer ilgisiz aile tutumlarına dönüyoruz. O zaman da çok fazla serbest bırakmış, adeta çocuğu kendi haline terk etmiş. Daha çok kendisiyle meşgul, daha çok kendi arkadaşlarıyla, kendi çevresiyle meşgul ebeveynler. Kendi yaşamlarında çocuk kendi halinde büyür. Adeta onların soruları cevaplanmaz. Çocuk sorduğunda çocuğu yönlendirme konusunda güçlükleri vardır ve çocuk adeta ihmal edildiğini düşünür. Burada ihmali çok değişik yerlere ayırabiliriz. Elbet fiziksel olarak ihmal edilmiş olabilir çocuk, duygusal olarak ihmal edilmiş olabilir, ee, sevgi, güven eksikliği yönünden çocuk ihmal edilmiş olabilir. Ve bu ihmalle çocuk artık etraftaki etkileşimde bulunduğu insanlarla yönünü bulmaya çalışır. Bu çocuk istenmediği duygusu, sevilmediği duygusu içinde temel olarak yaşamı boyunca devam ettirir. Girdiği bir ortamda istenmediği, arkadaşları tarafından sevilmediği şeklinde ve de e, en ufak bir e, buna işaret edecek davranışları da böyle yorumlamaya, alıngan olmaya meyilli bir çocuk haline gelmeye başlayabilir.
Demokratik aileler en fazla bizim önerdiğimiz, en fazla olması gerekenin çocuk açısından, çocuğun gelişimi açısından istediğimiz demokratik aile yapısı. Demokratik aile yapısında çocuğun fikri her zaman alınır. Çocuk her zaman kararlara ortak edilir ve bu kararlarla birlikte çocuğun e, fikri sürekli kararlarda vardır. Çocuk ailesi için önemli olduğu, değerli olduğu hissine kapılır. Ve çocuk birçok kararı, birçok deneyimi, yaşamdaki birçok etkileşimi bir prototip olarak ailede deneyimler. Ve çocuk dış dünyaya daha hazırlıklıdır, daha temkinlidir, daha kendine güveni tamdır, sevildiğinden emindir ve kararları da, uygulamaları da, doğruyu da yanlışı da öğrenmesi çok daha kolaydır. Tutarsız ailelere baktığımızda aileler keyfine göre bir gün çok sert, bir gün çok yumuşak, bir gün çok kural koyan, ertesi gün bu kuralların hepsini yumuşatan ailelerden bahsediyoruz. Hal böyle olunca çocuk şöyle düşünmeye başlar. Dün doğru olan bugün yanlışsa, ailenin keyfi yerindeyken izin verdiği bir şey ailenin canı sıkkınken yasaklanıyorsa, o zaman doğru yanlış kavramı çocuğun kafasına karışmaya başlar. Çocuk doğru yanlışı çok fazla öğrenemez. Ve bu doğru yanlışı öğrenememesi de çocuğun kafasında karışıklıklara sebep olur. Çocuğun bazı kişilik bozuklukları geliştirmesine de sebep olur. Çünkü tutarsız ailelerin, ailelerin yaptığı en büyük şeylerden bir tanesi de onlar sürekli keyfine göre hareket ettikleri için, kendi ruhsal durumlarına göre davrandıkları için çocuğun ihtiyacı olanı vermezler. Kendi ihtiyacı olanı çocuğa dikte ederler. Örneğin çocuk altına kakasını yaparken onu emzirmeye çalışan bir anneyi düşünün. Ya da çocuğun başka ihtiyacı, sevgi ihtiyacı varken sürekli ona kıyafetler alan bir anneyi düşünün. O anne kendi ihtiyaçları için mi çocuğuna kıyafet almakta, çocuğun ihtiyacı için mi kıyafet almakta? Bu tartışılır. Çocuğun ihtiyacını görmek, ona göre davranmak ve tutarlı olmak. Anne için yanlış olan bir şey baba için de yanlış olmalı. Dede için yanlış olan bir davranış babaanne için de yanlış olmalı ve çocuğa e, diğer kuşaktaki insanlar da böyle yaklaşmalılar. Ve çocuk şunu bilmeli ki bu davranış herkes için yanlıştır. Bu herkes için yanlıştır cümlesi çocuğun kafasında yer etmeye başladığı zaman çocuk doğruyu yanlışı öğrenmeye ve kendinden de emin olarak hareket etmeye devam edebilir. Çünkü çocuğun davranışlarının, aynı davranışlarının belli günlerde onaylanması, belli, belli günlerde eleştirilmesi e, çocuğun kafasını karıştıran bir durumdur.
Evet, çocuklar hata yapacaklar. Hata yapmasına izin vereceksiniz. Hata yaparak büyüyecekler, öğrenecekler. Ama bu hatayı onları, onların yaptıkları hataları sürekli yüzüne vurup, sürekli onların başarısız olduğu, sürekli yapamayacakları, beceriksiz oldukları, sürekli onların bir işe yaramayacakları şeklinde e, ifade etmemek lazım. Çocukla dalga geçmek, çocuğun fiziksel durumuyla, fiziksel e, özellikleriyle dalga geçmek, çocuğun bu yaptığı yanlışlarla dalga geçmek, aşağılamak çocuk için çok travmatik bir durum meydana getirmektedir. Bilir misiniz ki bu yapacağınız olumsuz davranışlar elli yıl sonra bile çocuğun zihninde canlı bir şekilde kalmaya devam edecek. Yani elli yıl sonra da çocuk bu cümlelerin olumsuz yanlarını hayatında, omuzunda taşımaya devam edecek. Başarı merkezli değil, sevgi merkezli. Siz çok başarılı bir çocuk mu yetiştirmek istiyorsunuz? Hayatında mutlu, dengeli, düzenli, diğer insanlarla iyi iletişimleri olan değerlere sahip ve bu değerlerin peşinde, bu amaçların peşinde koşan çocuklar mı yetiştirmek istiyorsunuz? Kimseyle kıyaslamayın. Her çocuk apayrı bir potansiyelle dünyaya gelir ve bu dünyada kendi potansiyelini gerçekleştirmeye çalışır. Bu sınavlar, yarışlar, bunların hepsi aslında yapay şeylerdir. Çocuğun doğasıyla, çocuğun kendi iç dünyasıyla ilgili olmayan ama çocuğun maruz kaldığı şeylerdir. Çocuk potansiyeline uygun, ilgilerine uygun, bu dünyada kendi özelliklerine uygun kendini konumlandırmak ister ve ancak böyle mutlu olabilir. Onu zıt bir kutba doğru ittiğinizde, zorladığınızda, birileriyle yarışmak için, onun başarısı için, onun herhangi bir şey olması, herhangi bir şeye dönüşmesi için yapacağınız çabaların hepsi hem sizi çok fazla yorar hem de çocuğu mutsuz eder. Çocuk yetiştirmek bazen bir ağaç büyütmeye benzer. Su verirsiniz, gübre verirsiniz, onun ihtiyacı olan şeyleri verirsiniz. O ağaç kendisi büyür. Neyse, ne olacaksa o kendisi olur. Siz o ağacın yapısını değiştiremezsiniz. Bir elma ağacını armut ağacı yapamazsınız. Bir portakal ağacını bir çilek ağacı yapamazsınız. Siz ona uygun ortamı hazırlarsınız. Doğa içinde o kendi varoluşunu gerçekleştirir. Çocuğa böyle bakmakta, böyle yaklaşmakta oldukça değerli bir durum. Mutlu toplumları ancak mutlu aileler oluşturur ve mutlu çocuklar da mutlu ailelerde büyür. Mutlu çocuklar yetiştirmek dileğiyle hepinize hoşça kalın diyorum.